Mehdi'ye asker olmak, Peygamberimize asker olmak mıdır?
Aferin benim yakışıklıma, güzelime. Tabii. Çünkü peygamberimizin oğlu, evladı, onun kumandanı diyor ki ben Mehdi'ye asker oldum. E, peygambere asker olmuş oluyorsun. Kimin emrinde? Resulullah'ın emrinde. Mehdi'nin kumandanı kim? Resulullah. E kim asker olmuyorsun? Oluyorsun? Resulullah asker olmuş oluyorsun. Ha, arada süre geçti. Ya on dakikada geçebilir. on yılda geçebilir. bin dört yüz yılda geçebilir. Fark etmez. Resulullah ne diyor? Benim oğlum diyor. Mehdi. Ona tabi olun diyor. Onu seven beni sever. Ona düşman olan bana düşman olur diyor. E bu ne bu? Demek ki Mehdi'ye tabi olan Resulullah'a tabi olmuş oluyor. Onun askeri olmuş olur. Resulullah'ın askeri olur. Yani onun e, emrinde olan bir topluluk olur.